Bu bölümde. Şimdi buradan geçiyoruz. ASO Başkanı Nurettin ÖZDEBİR bizlerle birlikte olacak. Nurettin Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. Hoş bulduk Gizem Hanım.
Şimdi öncelikle ben sanayi üretimi rakamlarından tabii doğal olarak başlamak istiyorum. Son çeyrekte yüksek bir üretim artışıyla karşılaştık. Sanayi üretimi rakamları ekonomistlerin beklentilerinin üzerinde geldi. Şimdi bunu sizin tarafınızdan, sizin gözünüzle yorumlamanızı rica edeceğim. O dönemde, yani dördüncü çeyrekte bugün aldığımız Kasım rakamlarındaki rakamlar sizin tarafınızdan nasıl değerlendiriliyor? Gerçekten ciddi bir sanayi üretiminde artış var mıydı, oldu mu ve aynı ivmeyle Aralık ve şu an içinde bulunduğumuz Ocak döneminde de devam ediyor mu?
Şöyle söyleyeyim, Ekim ayında bir yavaşlama vardı. Bunu zaten çıkan sonuçlarda da gördük ama Kasım ayı daha hızlı bir aydı. Aralık ayı da Ekim'e göre daha üretimin hızlandığı bir ay olarak biz yaşamıştık. Bunun sonucunda zaten beklentilerin üzerinde 11.4'lük bir değişimle görmüş olduk. Aylık bazda da bir önceki aya göre %3.3'lük bir büyüme gerçekten yaşadıklarımızı tasdik eder bir resim ortaya çıkarttı. Bundan dolayı da ümitliyiz. Yıllık bazda şu anda 11 aylık dönemde sanayi üretimi 18.17 oranında büyümüş durumda. Bu da Türkiye'nin büyümesinde yıl sonu itibariyle ciddi bir katkı sağlayacağını tahmin ediyoruz.
Nurettin Bey, peki bu rakamları iç talep kaynaklı mı yüksek görüyoruz, dış talep kaynaklı olarak mı görüyoruz?
Her ikisi de var. Her ikisi de var. Şunu da ifade etmem lazım. İhracat hızıyla devam ediyor. Orada bir sıkıntı gözükmüyor. Hatta birçok işletmemizin şimdiden 2022 yılları programlarının dolu olduğunu söyleyen sanayicilerimiz de var. Özellikle demir çelik sektörüyle ilgili, çelik konstrüksiyon imalatıyla ilgili bu haberler geliyor. Bizi de memnun ediyor. Aralık ayındaki artış ise biraz kurlardaki volatilitenin yüksek olmasından, kurların artacağı endişesiyle talebin biraz öne çekildiğini tahmin ediyoruz. Onunla ilgili bir hızlanma vardı. Bunu teyit eder bir şey de Ocak ayı bugüne kadar ilk yarısı diyelim tamamlanmak üzere. İlk yarısında geçmiş aylara göre daha düşük bir performansla devam ediyor.
Ama tahmin ediyorum ki ikinci yarısından itibaren veya Şubat'tan itibaren tekrar eski seyrine, temposuna döneceğini tahmin ediyorum efendim.
Nurettin Bey, yani iç talep tarafının özellikle fiyatlarda artış olacağı beklentisiyle öne çekildiğini düşünüyorsunuz yanlış anlamıyorsam.
Evet, evet, evet.
Dış talep de aynen devam ediyor diyorsunuz. Şimdi şunu soracağım. Aralık ayı içinde, yani Kasım ayında mesela döviz kurlarında yükselişi biz gördük. Yani şöyle bir kez daha hafıza tazelemek gerekirse Kasım ayına başlarken 9.50'lerde olan bir dolar TL vardı. Aralık ayının içerisinde ise 18'in üstünü gören bir dolar TL'miz vardı. Yani bu kadar oynaklık mesela o dönemde siparişleri nasıl etkiledi? Siz o dönemde nasıl fiyat yaptınız? O dönemde reel sektörle konuştuğumuzda bu kadar yüksek volatiliteyi yönetmekte zorluk çektiklerini söylüyorlardı. Şimdi bu sorun tamamen ortadan kalktı diyebiliyor muyuz?
Henüz tam olarak kalktığını söyleyemeyiz. Evet, yani 13-14 aralığına kur sıkışmış durumda. Ama 13-14 aralığı aslında <laughs> bütün dünya için son derece büyük bir volatilite. Bu daha da herhalde normalleşecektir. Bu dalgalanma azalacaktır. O dönemde gerçekten mal temin etmekte de, satın alma kararı vermekte de, yani temin etmek ayrı bir şey, zorluk. Satın alma kararı vermek de son derece zordu. Satmak da zordu. Yani sattığınızı tekrar yerine koyabilecek misiniz endişesiyle mütereddit davranıyorduk. Bu hepimizin işlerini biraz aksattı ama buna rağmen siparişlerin öne çekilmesi, çekilmiş olması talepleri biraz daha da canlı tutulmasına da sebep oldu. Ama hepimiz bu tereddütleri yaşadık.
Şimdi sanayici açısından nasıl bir stratejiniz var? Özellikle bunu merak ediyorum. Yani şimdi şöyle sorayım. %80'e yaklaşan bir üfe rakamımız var. Üretici enflasyonu var. Bir taraftan TÜFE rakamı %30'un üstünde, %36'larda.
Evet.
Şimdi buradaki sizin aleyhinize oluşan maliyet farkını siz nasıl telafi ediyorsunuz?
Evet.
Yani sanayicinin stratejisini sormamın sebebi şu. Mesela dışarıya ürettiğiniz ürünlerle içeriye ürettiğiniz ürünler arasında fiyat farklılıkları, fiyat yapmada farklılıklar var mı? Ya da sanayiciler mesela stratejisini değiştirenler var mı? Mesela artık iç pazara değil dış pazara çalışacağım diye şeklinde bir dönüşüm görüyor musunuz sanayi tarafında?
Var. Yani pandeminin başından itibaren, hatta daha da geriye bunu götürebilirsiniz. Firmaların eğer %30'u, üretimlerinin %30'un üzerinde, %35'in üzerindeki kısmını ihracata gönderiyorlarsa o firmalarımız rahattı. Bu kurların dalgalandığı dönemde de ihracat yapmak daha da cazip hale geldi.
İç pazarda ise tabii dış pazara vermek biraz daha cazip olduğu için üretimi kıt olan malların ülkemizdeki fiyatlarının artmasına da neden oldu. Bu anlamda ağırlığı herkes daha çok ihracata vermeye çalıştı. Hatta bu arada bazı ara mallarını iç tedarikle temin edemezken üreticilere onları ihracata verdiler. Tabii ki içeri verseler de daha yüksek katma değerli ürün olarak ihraç etmek mümkün olabilecekti. Bu gibi sıkıntılar da yaşadık. Hem alacakların garantili olması, hem vadesiz yani akreditif karşılığı bu ihracatların yapılıyor olması insanların hem finansmanı sağlama bağlamak açısından hem de sattığınız gündekinden tahsil ettiğiniz günün arasındaki kur farklarından da ayrı bir getiri sağlandığı bir dönem yaşandı. Bu kurların normalleşmesiyle beraber, yüksekliğinden bahsetmiyorum, dalgalanmasının normalleşmesiyle beraber her şeyin normal seyrine tekrar geri döneceğini tahmin ediyorum.
Şimdi özellikle aramalı üreticilerinin, burada üretebilenlerin dışarısı daha karlı olduğu için dışarıya satma eğilimine gittiğini söylediniz özellikle.
Evet, evet, evet.
Burada biraz serzeniş görüyorum. Yanılıyorsam düzeltin lütfen. Bununla ilgili yapılabilecek bir şey var mı acaba?
Bir takım tedbirler alındı ama kotalar kondu. Yani kontrola tabi hale getirildi. Ama bunun daha yaygınlaştırılması lazım. Aslında bunun bir sanayi politikası olarak cazip hale getirilmesi lazım. Bu arada ara malını üretenler kendileri direkt ihracat yaparlarsa işte bir takım avantajlardan istifade edebiliyorlar. Ama ihraç kayıtlı almak istemedikleri için içerideki uç ürün üreticileri, şimdi ara malını üretenler o ihracatın desteklerinden veya en azından onurundan istifade de mahrum kalıyorlar. Bunlarla ilgili de bir takım tatlandırıcılar yapılırsa belki doğrudan doğruya ihraç etmek yerine bu ürünleri kullanıp onlardan uç ürünü üretip ihraç edecek insanları da aralarının daha iyi olmasını sağlanabilir. Bununla ilgili bir takım politikalar geliştirilmesi gerektiğine inanıyorum. Geçtiğimiz yıl çok insanlar farkına varmadı. Çin çok önemli bir karar aldı. Dedi ki ben ara malını artık yurt dışına ihraç etmeyeceğim. Önceliğim iç pazardır. İç pazara vereceğim. İç pazara vereceğim deyince biz iç tüketime verecek zannettik. Halbuki öyle değil. O ara malını alıp onu işleyip ondan bir ürün haline getirdikten sonra daha yüksek katma değerli olarak başka ülkelere ihraç etme kararı aldılar. Yani benim sırtımdan, benim ürettiğim aramalından başkaları niye para kazansın? Eğer burada bir kar varsa bunu Çin almalıdır şeklinde bir karar aldılar. Bizim de buna benzer bir takım yaptırımları veya insanlara bunu yapmanın avantajlı olacağı şekilde bir takım tedbirlerin alınmasında fayda vardır diye düşünüyorum.
Şimdi orada biraz kamu otoritesinin aslında devreye girmesi gerekiyor ama Çin tarafında öyle olmuştu mesela Çin örneğinde.
Evet, evet, evet.
Şimdi bu konunun biraz daha üzerinde durmak istiyorum Nurettin Bey, müsaadenizle. Aramalı tarafında tamam biz belki hani bazı şeylere üretmeye burada elverişli değil, kaynağımız yoktur vesaire ama özellikle mesela sizin var mı böyle örnek verebileceğiniz aslında kamu yardımcı olsa müteşebbislere işte biz şu aramalını aslında bu ülkede üretebiliriz diyebileceğiniz. Çünkü normalde bizim stratejimiz işte aramalı ithalatı, bağımlılığımız var, o olmadan olmuyor, keşke burada üretebilsek dediğimiz çok fazla konu var ama mesela ufak yatırımlarla ya da fark etmez kamu eliyle daha büyük yatırımlarla yapabileceğimiz, burada üretebileceğimiz, dışarıya bağımlılığımı azaltabileceğimiz belli başlı aramalları var mı mesela?
Var tabii efendim. Yani şu anda Türkiye yaklaşık 50 milyar dolarlık aramalı ithalatı yapıyor. Yani cari açığımızı, yani bunu burada üretsek cari açık diye bir sorunumuz kalmayacak. 50 milyar dolar zaten enerjiye veriyoruz. 50 milyar dolar da aramalına veriyoruz. Bunların büyük bir kısmı ülkemizde üretilebilir. Ancak bunları mesela petrokimya tesisleri, yeni kimya tesisleri, demir çelik tesisleri, metal ile ilgili, metal üretimiyle ilgili yeni tesislerin yapılması lazım ki bunlar artık oldukça yatırım bedelleri yüksek, milyar dolarları aşan yatırımlar. Bunları bir an evvel Türkiye'nin behamehal yapması lazım. Yani cevhere dönük topraktan çıkarttığımız değeri aramalına dönüştürecek yatırımları yapabilmemiz lazım. Bunları yapabilmek için de ciddi anlamda tatlandırıcılara ihtiyaç var. Yani birkaç milyar doları riske girip onu sanayi yatırımına kanalize etmek cidden üzerinde düşünülmesi gereken bir husus. Yani o kadar büyük parayı oraya bağlamak mı yoksa daha rahat yaşantı, yani işçi bulmakla ilgili sorunlarla uğraşmamak, pazarlamayla malı tutundurmakla, tahsilatıyla uğraşmamak gibi rant ekonomisine çok alıştık. Bir milyar dolarınız varsa ranttan çok daha yüksek paralar kazanabilirsiniz. Burada bir takım tatlandırıcılar yapılması lazım ki bu yatırımları teşvik edilsin ve bu yatırımlar gerçekleştirilebilsin. Kamu eliyle de yapılabilir ama ben artık kamunun bu işlere girmesini pek uygun görmüyorum. Kamu gerekli platformları, düzenlemeleri yapsın. Girişimciler, sanayiciler, yatırımcılar da bu işleri yapsın ama kamu kendi yatırım yapacağına Bu yatırımı yapacak kişilere destek olsun. Burada kıskançlık da yapmamak lazım. Yatırımın sahibinin Ahmet, Mehmet, Hasan, Hüseyin kim olduğu hiç önemli değil bence. Makro olarak bakarsak ülkeye kazandırılmış bir yatırımın olması, verimliliği olan bir yatırımın olması bence çok daha değerli.
Mesela tatlandırıcı dediniz. Ne gibi teşvik, destekten bahsediyoruz? Ne yapılabilir? Daha spesifik bir örnek verebilir misiniz? Çok destek veriliyor da hangisi mesela?
Şimdi yine
Hani özel bir şey var mı aklınızda olan düşündüğünüz?
burada bence en önemli destek burada içinde bulunduğumuz dönemde paranın kıtlaştığı ülkemizde ve pahalı olduğu, finansmanın pahalı olduğu dönemde finansmanla ilgili destekler son derece önemli. Açıklanan ekonomik programlarında selektif kredilerden bahsediliyor. Belki bunlara Avrupa'da uygulanmaya başlayan, uzun zamandır uygulanan, İtalya'da da parlamentoda şu anda tartışıldığını duyuyorum. Yedek para dedikleri, yani Merkez Bankası'nın yarattığı emisyonun dışında maliye tarafından yaratılacak bir takım emisyonlarla bu işler çok ucuz, hatta faizsiz denebilecek şekilde desteklenebilir. Bununla ilgili metotlar var. Dünyada da kullanılan sistemler var. Ama bizim pek ülkemizde henüz bilinmiyor bu işler. Bu gibi tatlandırıcılarla bu büyük yatırımlar çok kısa sürede gerçekleştirilip ülkeye katma değer sağlayabilirler ve cari açımıza da çare olabilirler.
Şimdi Nurettin Bey, şunu da sormak istiyorum. Hani yeni yatırımdan ziyade mesela mevcut durumda da yüksek bir kapasiteyle çalışıyorsunuz. Mesela özellikle bazı şirketler önümüzdeki yıl bile dolu dediniz. Bir kapasite artırımı ihtiyacı olacak mı mesela yeni yatırıma gelmeden? Ve böyle bir iştah var mı gerçekten de? Hani şu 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 şartlar olsa, şöyle bir şey olsa ben her türlü yatırımımı yaparım diyor mu sanayici?
Aslında bu iştah var. Aralık ayındaki kurların birdenbire zıplamasıyla herkes bir frene bastı. Sermaye malı oluşumunda, sermaye malı üretimindeki şeylerde de görüyoruz. Ekim ayında her ne kadar düşse de Kasım ayında sermaye malı üretimleri %7,2 gibi bir değerle artış gösterdi. Ben bu yatırım şevkinin ve iştahının devam edeceğini inanıyorum. Çünkü bu pandemi bize ve dünyaya bir şeyleri öğretti. Özellikle bizim en büyük ihracat yaptığımız Avrupa Birliği ülkeleri pandemi döneminde Çin'den kaynaklanan aksaklıkların ne kadar pahalı olduğunu gördüler. Bu arada her şeye rağmen üretmeye devam eden Türkiye'nin güvenilir bir partner olabileceğini tekrardan keşfettiler. Bununla beraber bizim ihracatlarımız arttı. Navlun ücretlerinin artmış olması, yani pandemiden önce 2500-3000 dolar civarında olan bir konteynerin Çin'den buraya nakliyesi 15 bin, 17 bin dolarlara çıktı. Bunlar çok ciddi maliyetler. Hele içine koyduğunuz malın toplam değeri çok yüksek değilse bu maliyetleri son derece etkileyen faktörler oldu. Türkiye yani 12 saat içerisinde, 24 saat içerisinde Avrupa'nın her tarafına malınızı ulaştırabileceğiniz bir ülke. Kalitemiz de fena değil. Her geçen gün daha da artıyor. Bu şartlar altında Türkiye'nin Avrupa'nın bir üretim üssü haline gelmesi açısından önemli bir fırsat ortaya çıktı ve ihracatımızın temel artışındaki de artış nedeni de o. Yani ihracatımıza baktığımız zaman %95'in üzerindeki kısmı sanayi ürünlerinden oluşmakta. Artık Türkiye'ye kimse bir tarım ülkesi diyemez. İhracatımızın %95'i, %98'i sanayi ürünlerinden meydana geliyor. Bu anlamda ben Türkiye'nin yatırım iştahının da devam edeceğini tahmin ediyorum. Çünkü organize sanayi bölgelerimizde devam eden yatırımlar hala var ve büyük bir hızla da devam ediyorlar. Yani Aralık ayında herkes bir frene bastı ama bu başlamış yatırımların en azından sonuçlandırılacağını organize sanayi bölgelerimizde büyütmeye çalışıyoruz. Sanayiciye tahsis edecek yerimiz kalmadı. Ankara Sanayi Odası'nın birinci organize sanayi bölgesi tamamen dolu, 10 milyon metrekare. İkinci organize sanayi bölgesini 5 milyon metrekare büyütmeye çalışıyoruz. Bütün parselleri dolmuş durumda. Uzay Havacılık Organize Sanayi Bölgesi, bunlar Ankara'daki yeni organize sanayi bölgeleri. Uzay Havacılık Sanayi Bölgesi'nde de ki sadece uzay ve havacılık sektörüne hizmet eden firmalara yer tahsisi yapılıyor. Orası da tamamen dolmuş durumda. Orayı da büyütmekle ilgili çabalarımız var. Yani yatırım iştahı devam ediyor ve daha yüksek teknolojili, daha yüksek katma değerli işlere doğru da bir evrilme, dönüşüm de var. Bunu ben Ankara'da görüyorum.
Şimdi mesela Nurettin Bey, iki tane soruyu bir arada soracağım. Bir tanesi iç pazarla ilgili. İç pazarda satış yaptığınızda buradaki tahsilatlarda süre olarak bir değişim gözlemliyor musunuz? İç pazarla ilgili sorun bu. Bir de dış pazarla ilgili de şöyle bir sorun var. Kurun oynak olduğu noktada mesela sizden ithalat yapanlar, mesela Avrupa'ya örnek verelim. Avrupalı diyor mu size mesela döviz kurunuz bu kadar oynak, Türk lirası çok oynak, hani değerde kaybetti hızlıca, işte Kasım Aralık dönemi için soruyorum özellikle. Hani burada bir rekabet gücünü kaybetmek gibi bir şey söz konusu oldu mu Türk ihracatçısı açısından? Yani fiyatlamayı nasıl yaptınız o dönemde?
Türk ihracatçısı açısından tabii yani para satın alınırken kazanır Kayserilerin sözü.
Mutlaka karşıdaki alıcılar da Türk lirasının değer kaybını kendi lehlerine çevirmek için fiyatlarda iskonto talepleri oluyor. Bu bir pazarlık. Malımızı da ucuza satıyoruz. Bunu da itiraf etmeliyim. Çünkü Türkiye algısı, Türkiye'nin marka değeri ne kadar artarsa bizim ihracat fiyatlarımız da, Türkiye'nin markalarının değerleri de o nispette artacak. Bununla ilgili yapılması gereken çalışmalar mutlaka var. Bu çalışmalar yapılır, Türkiye'nin marka değeri artarsa biz de ihracatımızı daha yüksek fiyatlarla yapabiliriz. Bu bir. İkincisi, yani yurt dışında yapmış olduğunuz satışlar genellikle akreditif karşılığı satışlardır. Değilse bile Exim Bank'tan bunları sigortalarsınız. Tahsilatla ilgili bir sıkıntı kolay kolay yaşanmaz. Bir takım işte Afrika ülkeleri falan, onlarda bankacılık sistemiyle ilgili sıkıntılar var. Oralarda da biraz daha önümüz açıldı. Orada banka sistemi dışında bir takım ödemeler mümkün olduğu için o ödemelerle ilgili onları kaydın altına alınmasıyla ilgili sıkıntılar vardı. Onlar da nispeten yumuşatıldı. O ihracat cephesi gayet güzel gidiyor. İç piyasada bu tabii Kasım-Aralık ayındaki oynaklıkla beraber vadelerin kısaltılmasıyla ilgili bir takım girişimler oldu. Ama şunu da mutlaka belirtmeliyim. Piyasada tekel olan veya hakim gücü olan veya konsantrasyonun olduğu alanlarda bu üreticiler piyasayı kendi istedikleri şekilde yönlendirebilen, domine edebilen kuruluşlar. Onlar hatta yani siparişle beraber teminat mektubu, mal çıkmadan fabrikadan paranın ödenmesi filan gibi şartları da koyuyorlar. Tabii güçlü olanlar, gücü olanlar, pazarlık gücü olanlar, rekabet gücü olanlar bu güçlerini kendi lehlerine daima kullanmayı tercih ediyorlar. Ama özellikle uç ürüne gittikçe, nihai ürüne doğru gittikçe rakipleriniz de arttığı için, hem içeride hem dışarıda rakipleriniz de arttığı için sizin fiyatları domine edebilmeniz, sizin satış şartlarınızı kendinizin tayin edebilmesi zorlaşıyor. Orada da piyasanın şartlarına göre bir mutabakat sağlanıyor mutlaka. Ona göre çarklar dönüyor. Ama yani Özellikle biraz önce aramalarından konuştuk. Bunların içinde ağırlıklı olarak aramalarından da bahsediyorum. Burada konsantrasyonun olduğu, rekabetin eksik olduğu alanlarda mutlaka yatırımların yapılması lazım ki bu rekabet ortamında piyasanın şartlarına göre karşı tarafın da hareket etmesinin sağlanabilmesi lazım. Bunlar aslında verimlilik açısından, ekonominin işleyişi açısından, özellikle küçük, yani Avrupa Birliği müktesebatında bizim de kabul ettiğimiz küçük önceliklidir şeyini, şartının sağlanabilmesi açısından son derece önemli destekler olması gerekir.
Nurettin Bey, süremizin sonuna geldik ama aslında size çok da sorum var ama son sorumu hakkımı da şöyle kullanmak istiyorum. Şimdi özellikle enflasyon artışının üzerine asgari ücret artışı gördük. %50 üstü, işte sendikalarla yapılan sözleşmelere bakıyoruz, %60'lar var vesaire. Şimdi bir dönem Çin modeli konuşuluyordu.
Evet.
O dönem acaba işte ucuz iş gücü mü Türkiye'nin yatırım çekme noktasında rekabetçiliğini arttırılacak diye konuşuluyordu. Şimdi bu ücret artışlarına baktığımızda artık Türkiye'de ucuz işçi yok diyebiliyor muyuz? Yani mesela yabancı yatırımcı açısından baktığımızda bu böyle bir handikap oluşturur mu sizce?
Şimdi ucuzluk relatif bir kavram. Yaptığınız işe bağlı olarak, işletmenizin verimliliğine bağlı olarak bunlar değişebilir. Bence ucuz işçilikten konuşmak yerine bizim daha yüksek katma değerli işleri nasıl üreteceğimizi konuşmamızın daha faydalı olacağı kanaatindeyim. Türkiye'nin bence birkaç tane ciddi sorunu var. Bunlardan bir tanesi bugün işletmelerimizin en büyük sıkıntısı işte eleman bulamıyoruz. Yani nitelikli elemandan vazgeçtik. Çalışacak insan, çalıştıracak insan bulamıyoruz şikayeti. Bu aslında pandemi dönemiyle birlikte bütün dünyanın sorunu haline geldi. Amerika'da da çok ciddi anlamda 10 milyonun üzerinde açık pozisyon olduğu söyleniyor mesela. Onlar da çalışacak adam bulamadıklarını söylüyorlar. Bir sürü insanın pandemi döneminde daha az da iktifa edip hayatlarını yaşamak gibi bir tercih içinde bulunduklarını söylüyorlar. Bizim insan kaynağımızı doğru planlamamız lazım. Eğitim sistemimizi buna göre yönlendirmemiz lazım. Ülkenin hangi alanlarda istihdam açığı varsa üniversitelerimizin, meslek yüksek okullarımızın, liselerimizin buna göre motive edilmesi lazım. Bu son derece önemli. Bana göre Türkiye'nin ikinci en büyük sorunu da verimlilik sorunu. Yani ülke olarak hala verimliliğimiz çok düşük. Bunu yaşayarak da görüyoruz. Biz Türkiye'nin ilk model fabrikasını Ankara Sanayi Odası olarak biz kurduk.
Öğren dönüş programlarında 4 aylık bir eğitimle verdiğimiz firmalarımızda yani %150'ye varan, yani 1 liralık yatırım yapmadan, bir kişi daha fazla istihdam etmeden %150'ye varan verimlilik artışları tespit ediyoruz. Bunlar gerçekten son derece çarpıcı rakamlar.
Evet.
Yani başımızı ellerimizin arasına alıp düşünmemiz gereken bir şey. Eğer Türkiye verimliliğini arttırırsa bu ürün skalasıyla bile çok daha fazla ticaret yapabilir, ihracat yapabilir, gayri safi milli hasılasını arttırabilir.
Nurettin Bey, çok teşekkür ediyorum katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun efendim.
ASO Başkanı Nurettin Özdebir'i ağırladık bu bölümde. Şimdi kısa bir araya gidiyoruz.